Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atahan. Ellerim neden böyle bilmiyorum. Bugün Donate serisine, en sonki Donate serisine üç yüz beğeni gelmiş ve dört gün mü beş gün mü içerisinde sekiz K izlenmiş, sekiz bin izlenmiş ve ben de sizleri bekletmeden hemen yeni bir Donate videosu, what the fuck, ne oluyor ama? Yeni bir Donate videosu çekiyorum arkadaşlar. Hemen sizleri bekletmeden başlayayım. Eee, bu arada yedi yüz altmış beş aboneyiz şu an. Şu an bu videoyu çekerken yedi bin altmış beş aboneyiz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Ee, saçma sapan şeyler çıkıyor. Donate Box'ta video, e, şey bir V L üstü olanları okuyacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım sizleri bekletmeden. Başlayalım. beş World Log X Mal, e, Malatyalı Ali G T abim yazmış. Teşekkürler. E, bir World Log Hasan T S, bir World Log Angel G T adamsın yazmış. Eyvallah. bir World Log Fire Dirt, bir World Log Avukat G T abi, e, gittiğinde üzülmüştüm, şimdi geldin yazmış. Eyvallah, teşekkür ederim. Böyle alabildiklerimizi alıyorduk bildiğiniz gibi. Bir World Log Max, e, bir World Log Creates abi ekle diyeceğim, Max diyeceğim ama lütfen ekle Max kardeşim, kusura bakma. Bir World Log Ali Can Atan G T üç hesapla girip spam attım V L için lol yazmış. Eyvallah. Bir World Log Salih seni çok seviyorum, adamın dibisin bu arada yazmış. Aleykümselam. Sağ yazmış oraya, aleykümselam. Ee, World Log bir World Log. Bu arada arkadaşlar Next Zeus, eğer bunu alıyorsan bana M S G at ve çağır. Arkadaşlar bu arada eğer aşağıdan abone değilsen lütfen abone ol ve aşağıya yorum bırak. Beğenmeni falan istemiyorum bak. Abone ol, bildirim, bildirimleri aç ve yorum bırak. Yorumlarınızın hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Hadi bekliyorum. Abone ol hemen. Abone olmuşsundur sen, ben hemen devam edeyim. yüz Fish Tank, Love Death, Cap of Shadow, Love Death, bir World Log Türkeci. Eyvallah Türkeci. Bir World Log Gece Mavisi. Abi sadece bir V L'm var, yetmezse kusura bakma. Teşekkür ederim. Ne demek kardeşim. dört World Log. Abi sekiz V L topla, toplam donateledim. Aferin ban yazmış. Şöyle alalım. Şöyle arkadan da ezan okunuyor arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın o yüzden. Aslında ezanın kusuru olmaz. Yani bununla gurur, gurur duymalıyız arkadaşlar. Müslümanız, Müslüman olacağız. Müslüman çoğal. Ya saçmaladım iyice. Berker abi iki World Talk başlamış. Teşekkür ederim. bir World Talk Life King G T. Abi seni çok seviyorum. Oyunu hiç bırakma yazmış. Eyvallah, teşekkür ederim. bir World Talk Wolfman dokuz yüz altmış yedi. Abi seni çok seviyorum. Bu senin olsun yazmış. bir World Talk Pro Arda Army. bir World Talk Kabahat ismimi okursan sevinirim Eray. Eray teşekkür ederim.
Şöyle devam edelim. Bir Word Dog oyun idaresi ilk adımı söyle Yunus. Yunus teşekkür ederim. Bir Word Dog Arda Eryigi dört yüz yetmiş bir abi seni çok seviyorum. Reis Farm ikiye gel please yazmış. Gelemem kusura bakma. Bir Word Dog başarılar dilerim ve adımı söylersen sevinirim. Game of Türk. Eyvallah. Bir Word Dog'da Smash H D abi seni çok seviyorum. Aboneyim Smash H D. Eyvallah adamsın Smash H D. beş Word Dog Sarhoş Kedi'den en sevdiğim YouTuber yazmış. Eyvallah. Bir Word Dog daha Bluç Low ekle yazmış. Bir Word Dog By Kaan Donate serisi bekliyoruz. Seviliyorsun adımı oku yazmış. Adını okuduk. Flames şey Scientific abi seni seviyorum yazmış. Eyvallah ben de seni çok seviyorum kardeşim. Bir Word Dog Farms Dost seni çok seviyorum abi. Ne haber, seni seviyorum Low yazmış. Bir Word Dog Joy G T sekiz yüz seksen beş atan valla Joy G T'nin yerine gelirsen deliler gibi sevinirim yazmış. Gelemem kusura bakma. Word Dog Hasan Reis iki adamsın cansın. Sağ ol teşekkür ederim. Sen de adamsın cansın. Şöyle bakalım. Bir Word Dog Cleve'den teşekkür ederim. Bir Word Dog Mamili Baba sıfır bir gönlümden geçen bu yazmış. Eyvallah adamsın. Şöyle bakalım, bir Word Dog daha yok herhalde. iki yüz biraz kalmış orada. iki Word Dog Ece otuz yediden, bir Word Dog F X T yirmi yediden, bir Word Dog Panda Cool beşten. Bu donate'de bayağı bir donate yapan olmuş. Bir Word Dog Sertseus'tan, bir Word Dog Bar, Brave Guard altı yüz elli sekiz abi seni çok seviyorum. Canım sana feda olsun yazmış. Teşekkür ederim. Bir Word Dog mister Doktor Video sağ ismimi söyle yazmış. mister Doktor <coughs> sesim kısıldı lan. Yunus Kral üç tane şey yapmış. Word Dog yollamış sırasıyla. Kardeşim adımı oku Yunus Emre Arda Arda böyle yapacağım. Adımı oku Yunus Emre. Kullan abicim. Eyvallah adamsın. Bir Word Dog Maydanozumdan. Bir Word Dog Hasan Reis adamsın lütfen madafaka yap. Son birazdan yapayım bir dakika. Hadi yapalım. Madafaka. Hadi. Tam burasını alamamış. Üstünde kaldığın şeyini al. Bir Word Dog Shine Shine abi ismini söyler misin? Basan noktalı S seni çok seviyorum. Eyvallah adamsın. Şöyle bakalım burada da V L falan olmamış. Bir Word Dog Özgür Özgür Y T'den. Bir Word Dog Utku Pro sıfır altı al abi dek Doktorlar Koleji'nden selamlar yazmış. Bir tane Rob abi lütfen ölme donate yap. İsmi Hongel Games. Bir Word Dog Ada Paris beş B ben Ada yazmış. Z V D beş yüz elli bir seni çok seviyorum yazmış. Bakalım bakalım.
beş World Log Zonguldak T R yazacak e, bey bulamadım mık yazmış. Kavun T R abi please V L please ben Özgür Tek V L'mi sana verdi yazmış. What anlamadım. Bir World Log Angel senin için her şey abim benim yazmış. Bir World Log Hasan Reis iki donate please World name Tokacı ayırlar yazmış. Burada da reklam yapıyorlar. iki World Log X Malatyalı abi yayından milyon beni topladın yedi V L oldu yazmış. Bir World Log Pandacı Cool gülücük atmış. iki World Log Malatyalı yer abi yayının donate'lerin kalp atan yazmış. Pro oyuncu beş bu da ikinci hep favorilerimden yazmış. Hala öyle kalacak, kalacaksın yazmış. Bir World Log kanalımdan yeniyim abi seni sev seviyorum yazacak herhalde. Sev kalmış. Bir World Log maydanozu ikizler G T abim o yazmış. Şöyle bakalım. Şöyle hızlı bir World Log Tiger otuz dörtten Bilal Baba Hasan Baba kesiyorum ve yeter yazmış. Ve dedik de zaten şöyle alabildiklerimizi alıyorum. Bir World Log Golga seni seviyorum abi, adımı okursan sevinirim. Ege. Ege teşekkür ederim, almayı unuttum. Ege. Ee, şey seti yollamış. Putla Rope yollamış. Küs kebap. Eyvallah. Bir tane Diamond Wings abi kırk bir ve İskenderun karşısında oraya ne yazmış anlamadım. Bir World Log da umarım iyi yerlere gelirsin kardeş yazmış. Bir World Log mister Matkap abi seni seviyorum Radyo G T abone olur musun? Ulan lan mister Matkap ismi çok güzel değil mi? Çüş kebaptan beş. beş World Log. Abi donuma kadar verdim lol yazmış. Eyvallah adamız. Donumdan istiyorum donuma kadar. Bir World Log maydanozum canlı yayın kalp yazmış. Canlı yayın yazmış. Telefon yollamış. Yollamış. Suat yüz on abi sana en kazançlı fan taktiğini söyle. Bilmiyorum. yedi World Log Hilal Oski e, lol selamünaleyküm atan yazmış. Eyvallah aleyküm selam. Vay. Burada güzel şeyler gelmiş. Water Makina Nights from Yunus Kral sıfır adımı söyle video baş yap yazmış. Yunus Kral'dan adımı söyle video başlığı yap yazmış. Yunus Kral. Yunus Kral eyvallah bayağı donate yapmış. Bu Yunus Kral'ınkilerin almak için şöyle şeyler değiştiriyorum. Yunus Kral'ın malzemelerini de aldık. Hesaplarken kolay olsun diye kaç V L donate yaptım diye. Yani şöyle on World of Çüş Kebap Çüş Kebap'tan yirmi dokuz V L oh my god yazmış. Eyvallah. Şöyle devam edelim.
Bayağı iyi. iki World Log Onebi iyi günler de kullan yazmış. Eyvallah. Ee, bir World Log Bayzeç abi seni çok seviyorum böyle devam yazmış. Eyvallah adamsın. İnşallah devam edeceğim. sekiz World Log Çiçek Kebap'tan abi on dokuz L sana az zaman neyse yazmış. iki World Log Onebi ben canlı yayında patla ne? Patlak mısır güle güle kullan. What the fuck? Angel G T adım Demir please söyle yazmış. Bir World Log Arda for Pro abi seni çok seviyorum videolarından doya doya izliyorum yazmış. Bir World Log Kulüp adamsın pulla please yazmış. Workse seni seviyoruz abi yazmış. Bayağı bir üç World Log Beyaz Kurt bu da benim noob kurdum yazmış, eyvallah. Hasan Reis yine bir World Log donate yapmış. Eyvallah adamsınız. iki World Log Yamuk Gamer'san seni seviyorum lütfen abla yazmış. Abi yine ben seni seviyorum. Afiyamsın. Adamsın yazmaya çalışmış herhalde. Var ya sen adamsın yazmış. Kim yazmış? Hasan Reis. Eyvallah Hasan. Şöyle bakalım. on bir World Log Çüş Kebap abicim yazmış. Eyvallah Çüş Kebap. Keçse bir World Log. Angel G T iki World Log. Adamın dibisini lütfen atlarsan sevinirim yazmış. bir World Log La seni evom. Kuzey Yaras'ta abi adamın dibisin yazmış. Eyvallah sizler de adamın dibisiniz. Bunları sakın unutmayın. Ee, Dark Yasin abi eklendim ya. Geçmiş olsun. Bir World Log Arda Pro abi ikinci böyle donate yazmış. Eyvallah. Kaldı son iki kutu. Bir World Log Farms dost seni çok seviyorum. Hayranım abi. Abi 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 yazmış. Hasan Reis tekrar bir World Log Alp Sezen bin altı yüz on abi unutma beni önceden Dark ve Lord Kan yüz yirmi üç tekrar şey yazmış. Bir World Log Old Grove abi sana özel iki kez arda arda V L şey donate demiş. dört World Log Panda Cool beş sen adam gibisin helal olsun yazmış. Mık Kemal ne Ne Kemal R G abi ne olur eklen. Ne Kemal R G ikinci e, oluyor lol yazmış. Angle G T adamsın yine ben adam adım Demir biliyorsun yazmış. Kuzey Yaraş'ta abi zaten oyunu bırakıyorum yazmış. Ulan huklo Zevin adımı okursan sevinirim. dört World Log Panda Cool beş bir soru soracaktım kullanmadın sağlık olsun yazmış. World Log Kuzey Efe beş yüz on yedi abi seviyorsun iki V ile az ama olsun okuyabildin mi? Kalp yazmış eyvallah. dört World Log G T Alperen Alperen abi adımı söyler misin? Lütfen seni çok seviyorum yazmış. Eyvallah Alperen. Bir World Log Mami iki bin altı Pro abi seni çok seviyorum benim adımı okur musun yazmış ve okudum ve şöyle de bakınca ee, Tüm herkesin her şeyini okuduk arkadaşlar. Şöyle de tüm donate'lerden gelenleri alt üstü şöyle bir hesaplayalım. Öncelikle net yüz yetmiş V L donate demişsiniz. Tekrardan teşekkür ederim. Ee, bana aşağıda yorum yapan arkadaşlar olacak. Ben de buradan şey söyleyeyim. Arkadaşlar ben YouTube'dan hiçbir gelirim yok. Ee, diğer YouTube'lar, YouTuber'lar, e, YouTube'dan para çekebiliyor ama bende bir sorun olduğu için YouTube'dan para çekemiyorum. Ee, bir ara üç yüz lira gözüktüğü halde o parayı çekemedim. Ben bu YouTube'u zevk için yapıyorum ve Growtopia'dan hiçbir gelir elde etmiyorum. Growtopia'dan şöyle gelir elde ediyorum arkadaşlar. Videolardan hiç emek, e, çok emek harcadığım halde bir gelirim olmuyor. Ama sizin sayenizde Growtopia'dan bana V L vererek beni mutlu ediyorsunuz. YouTube'dan hiçbir gelirim yok ama sizin sayenizde Growtopia'da beni zengin ediyorsunuz arkadaşlar. Bunun için de size gerçekten teşekkür ederim. Bu V L'lerle de çok güzel şeyler yapacağıma inanıyorum. on K abonede büyük bir şey, beş D L'ye yakın bir giveaway yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada seksen sekiz tokenim oldu. Şöyle hemen hesaplayalım. yüz yetmiş V L P var. Şöyle direkt bakalım. Şu Night kaç? altı V L desek, yüz yetmiş altı desek, şurayı da yüz yetmiş, araya da kaçanlar olsa yüz seksen. Yaklaşık arkadaşlar iki D L'ye yakın donate yapmışsınız. Bunun için size gerçekten teşekkür ederim. Yeni donate'ler burası sıfırlanınca bu videoyu yüklediğiniz anda, yüklediğim anda, izlediğiniz anda Atahan G T'ye gelip V L donate diyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube'dan hiçbir gelirim yok. Ulan sesim kısıldı. Ama Growtopia'dan olsun istiyorum arkadaşlar. Sadece kişi başı bir V L donate deseniz zaten ben zengin olurum. Ee, zenginlik göreceli aslında ama neyse arkadaşlar, sizden donate demeseniz olur. Siz benim için her zaman kıymetliydiniz. Hala öylesiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.